Tarsal eklem çukurluğuna yerleştirilmesidir. Burada yapılan bir hata doğum ipinin tarsal eklem çukurluğuna yerleştirilmesidir. Bu şekilde yapılan çekmelerde tarsal eklemlerde kırıklara sebep olabiliriz. Üzerinden zaman geçen olgularda mutlaka doğum kanalının kayganlaştırılması gerekmektedir. Bu amaçla ultrason jeli, metilselüloz veya bitkisel yağ kullanılabilmektedir.
Başladık hocam.
Arkadan gelişte çekme işlemi yapılırken dikkat edilmesi gereken nokta kuyruğun pelvis girişine takılmamasıdır. Bununla birlikte çekme işlemi yapılırken düz bir hatta çekmenin yapılması uterusta yırtıklara ve pelviste kilitlenmeye sebep olabilir. Bu nedenle doğum kanalı hattına, doğum kanalının hayali çizgisine uygun bir şekilde çekme işlemi 45 derece eğimle, 2 kişilik bir kuvvetle ve abdominal kontraksiyonlar izlenerek veteriner hekim talimatında yapılmalıdır. Çekme işlemi abdominal kontraksiyonlar başladığında çekme işlemi yapılmalıdır. Abdominal kontraksiyonlar durduğunda çekme işlemine devam edilmemelidir. Bu noktada çekme işlemini yapan yardımcılar kesinlikle bacakların gevşemesine izin vermeyecektir. Bu durumda veteriner hekim pelvis girişinde herhangi bir sıkışmanın olup olmadığını düzenli bir şekilde kontrol etmeli, kuyruğun yerinde olduğundan emin olmalı ve çekme işlemini yönetmelidir. Uzunlamasına önden gelişte iki bacağın ve bir başın doğum kanalında görülmesi normal olarak doğumun şekillenebileceğini bize gösterir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bacakların aynı hayvana, aynı buzağıya ait olup olmadığından emin olunmalıdır çekme işleminden önce. Çünkü ikizlik durumlarında bazen iki tane ön bacak kanala girebilir. Aynı durum arkadan gelişte de geçerlidir. Çekme işlemine başlamadan önce yine iplerin doğru bir şekilde yerleştirilmesi gerekmektedir. Burada metakarpus altındaki metakarpusun distal kısmına ilk ligatür oturtulduktan sonra ikinci ligatür karpal kemiklerin eklem çukurluğuna oturtulur. Tamam. Doğuma müdahaleden önce yavrunun canlılığından emin olunması gerekir. Bu amaçla emme refleksi kontrol edilir, göz refleksine bakılır ve palmar reflekse sıkma işleminden sonra yavrunun hareketlenmesine bakılarak canlılığı hakkında fikir verilebilir. Çekme işleminden önce yardımcı çekme işlemini 45 derece eğimle aşağıya doğru çeker. Bu çektiği hayali doğum çizgisinin hattıdır.
Bu sırada veteriner hekim hem ineğin annenin abdominal kontraksiyonlarına bakar, abdominal kontraksiyonlarına eş zamanlı olarak yardımcıya çekmesi için talimat verir. Abdominal kontraksiyon başladığında çekme işlemi gerçekleşirken, abdominal kontraksiyon durduğunda verilen talimatla çekme işlemi durdurulur. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta yine aynen iplerin gevşemesine izin verilmemesidir. Çekme işlemi yapılmayacak ama iplerin de gevşemesine izin verilmeyecek. Veteriner hekime düşen diğer bir nokta, doğumu yönetirken mutlaka baş kısmını vulva kısmında sağlıklı bir şekilde ayrılmasını sağlamaktır. Yapacağı masajla ve yapacağı baskıyla ayrılmasıdır.